Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali ve bugün sizlere buzdolabı sistemini göstereceğim. Ben video yükledim, şey YouTube'a atacağım. Ee, o şimdi banyo sistemiydi. En son şu otomatik kapı sistemini anlatacağım. Şimdi gerekenleri alalım. Bir de şu. Tek bu kadardır arkadaşlar. Bir de istediğimiz yemekleri koyuyoruz içine. Şimdi şöyle koyalım. Ben buzlukta yapıyorum. Siz isterseniz yapmazsınız. Size bağmış. Size kalmış oraları da. Ee, şurayı bir, bir alçak edelim. Şu kapıyı kapatabilsem. Şöyle mi? Beceremedim ya. Ben o zaman nasıl yaptım? Kapanmıyor, kapanmıyor. Aha oldu. Evet arkadaşlar. Ben burayı düzgün yapamıyorum ikide bir. Ses açamıyor. Ses neredeyse yok. Neyse. Ee, bir de şuraya koyuyoruz. Ve şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurası buz. Aha. Ben demir kapıyla mı yazı yazacağım ya? Komedi. <laughs> Ee, buzluk. Yemekler. Tamam. İçecekler. Ay yanlış. Evet, e, şimdi şuradan yapalım. Buzluk. Bıyık nedir ya? bir, iki, üç, dört. Tamam. E, yemekler. bir, iki, üç, dört. Tamam, burası da arkadaşlar. E, içecekler.
bir, iki, üç, dört arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Şimdi elimize gelen yiyecekleri, içecekleri falan alalım. Ee, pişmiş tavuk veya tavuğu boş ver. Ee, balkabağı turtası, kurabiye, karpuz, pişmiş balık, pişmiş domuz pirzolası, ekmek. Hepsini alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi e, içeceklere geçelim. bir, iki, üç, dört ve üçü şu olsun. Bir de su olsun. Süt olsun. Ne suyu? Su, su aldık zaten biz. İstediğiniz şekilde dolduruyorsunuz. Ee, bir de onu olsun. Ee, bitirin. Bit, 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 bit. Neyse arkadaşlar, ben de şuraya şöyle yaptım.
Ne yiyeceksen sana yapayım.
Time set sıfır.
Bebek.